Merhaba sevgili öğrencilerimiz. 7. sınıf Arapça 1. dönem 2. yazılısını sizlerin beğenisine sunuyoruz. Biliyorsunuz İmam Hatip öğrenciler için hazırlamış olduğumuz videolardan haberdarsınız. Düzenli olarak çekmeye çalışıyoruz. Evet, tekrar ediyorum. 7. sınıf 1. dönem 2. yazılı. İlk sorumuz gayet kolay. Resimlerle verilen meslekleri eşleştireceğiz. Mesela tabibetün nefsiye. Ya terapist veya psikolog da diyebiliriz buna. Zabitun. Zabit ne demek? Subay. Burada subay hangisi olabilir? Evet. Zabitun bu. Kadın hakim demek veya kadı. Bizdeki eski kadı. Tabibetül esnan ne demek? Dış doktoru. Bakın tabibetül esnan. Saydalaniye eczacı demek. Saydalaniye. Evet, eczacı herhalde şuradaki ablamız. Ona benziyor. Sahafi gazeteci demek ya da haberci demek. Evet, budur büyük ihtimalle. Şurtiyyü polis demek. Evet, şurtiye zaten şu bayan herhalde. Muhamin savunmacı yani avukat demek. Muhasip de muhasebeci, yani değişik anlamları var ama tek o kaldı zaten, onunla eşdeğer. Evet, 2 numaralı sorumuzda cümlelerin anlamlarını yazacağız ve uygun resmi işaretleyiniz. Seekun tabibeten esnanı fil müstakbel. İleride veya gelecekte diş doktoru olmak istiyorum. Hangisi olur? Bu. Evet, sadece birinin anlamını yazayım. Diğerlerini söyleyip geçeceğim. İleride veya gelecekte. Evet, ne olacak? El esnan diş hekimi olacağım. Evet, seekunu olacağım. Tabibetel esnan diş doktoru fi müstakbel gelecekte. Seekunu gene olacağım sahafiyen haberci. Fil müstakbel gelecekte gazeteci olacağım veya ileride gazeteci olacağım. Sekunu muhamiyetun fil müstakbel. Muhamiye müennesi, muhaminin avukat olduğunu söylemiştik. Evet, burada buna en uygun bu. Sekunu muhamiyetun pardon, sekunu muhamiyeten fil müstakbel. Gelecekte ne olacağım? Avukat olacağım. Sekunu gaziyen ileride yargıç olacağım demiş fil müstakbel. Bak, sekunu gaziyen olacağım bir kadı fil müstakbel. İleride veya gelecekte kadı olacağım ya da bizdeki karşılığı yargıç veya hakim olacağım.
Evet, kutucuk içindeki ifadelere uygun boşluklar yazınız. İlkini yazmıştı zaten. Limaza yuridu Ahmedu en yekune muhamiyen. Niçin Ahmet bir avukat olmak istiyor? Liennehu, çünkü o yuridu en yudafi'a anil müttehimin. Evet, burada birini yapmış, diğerini de biz yapmaya çalışalım. Evet, limaza yuridu Sami en yekunu şurtiyen. Evet, limaza niçin yuridu istiyor Sami en yekunu şurtiyen. Niçin Sami bir şurta yani polis olmak istiyor? Lennehu yuridi, evet, en ne olacak burada? En yuhafiza değil mi? En yuha, evet, şu iki noktayı koyalım. Yuhafizu, evet, yuhafizu ala el muvatinin. Evet, gerisini siz yazın. Evet, niye? Limaza yuridu Sami en yekune şurtiyen. Niçin Sami bir polis olmak istiyor? Çünkü lienne, çünkü o yuridu en yuhafizu alel muvatinin. O ne yapmak istiyormuş? Vatandaşlara yardım etmek istiyormuş. Evet, sıra geldi üçüncüsüne. Limazı turidu Nur. Nur. Bak müennes, ona dikkat edelim. Bak burada da lienneha geldi o yüzden. Limaza turidu Nur en tekune kaziyen. Niçin Nur kadı yani hakime olmak ve yargıç olmak istiyor? Lenneha turidu çünkü o istiyor en kadın ne yapar? Kadın ne yapar? Yani hakim tehkumu, evet değil mi? Tahkumu, evet, tahkumu hasebe, evet, hasebe el kavanin. Evet, gerisini siz yapın. Yani ne istiyor? Limaza turidi Nur en tekune kaziyen. Nur niçin kadı olmak istiyor? Yani hakim olmak istiyor. Lenneha, çünkü o turidu en tahkumu tahkumu hasebel kavanin. Kanunlara göre hükmetmek istiyor. Yazıyı kaydırmak istiyorum ama bu iki cevap silinecek. Biraz kaydırmak için o yüzden bunları öğrendik. Yani şunu ve şunu yerleştirdik. Geriye tusaidül marza, hastalara yardım etmek istiyor kaldı. Fiil de görüyorsunuz müennes. Evet, kaydırıyorum. Ekranı zaten izleyebilirsiniz. Evet, burada limaza turidu Nur Can en tekune tabibeten nefsiye. Niçin Nurcan psikolog veya işte psikiyatri uzmanı olmak istiyor diye sorduğumuz zaman lehanneha turidu en, çünkü o istiyordu. Ne istiyordu? Tusaidul el marza. Evet, hastalara yardım etmek istiyordu değil mi?
Saidu el marza. Değil mi? Evet. Baştan alırsak bu son cümleyi limaza turidu Nurcan en tekune tabibeten nefsiyeten lenneha turidu en tusaidul el marza. Yani Nurcan neden psikolog veya psikiyatri uzmanı olmak istiyor dediğimiz zaman o çünkü insanlara yani hastalara yardım etmek istiyor. Evet, sıradaki sorumuz metni Türkçe'ye çeviriniz demiş, 40 puanlık. <coughs> Verde, Hüseyin ve Verde konuşuyor. Merhaban biliyoruz Türkçe merhaba. Ya ammi Hüseyin, ya Hüseyin amca. Gençler öksürdük, kusura bakmayın. Merhaben ya ammi, merhaba. Ya ammi Hüseyin, ya Hüseyin amca. Hüseyin amcam da olur tabi. Hüseyin amca, keyfu haluka, nasılsın? Evet. Merhaba Hüseyin amca, nasılsın? Yazalım mı? Merhaba Hüseyin amca, keyfu haluka neydi? Nasılsın? Evet. Bir hayır elhamdülillah. Elhamdülillah iyiyim. Sen, ve enti sen, çünkü verdi müennes, bak bu neyi sorduk? Keyf haluke diye okuduk. Ama ve enti keyf haluki diye okumamız lazım. Evet, ne dedi Hüseyin? Verde'ye cevap verirken elhamdülillah iyiyim. Sen nasılsın? Evet, ne dedi? Bir hayır elhamdülillah iyiyim. Ve enti keyfe haluki, sen nasılsın? Evet, Verde bunun üzerine cevap verdi. Evet, ne dedi? Ve ne bi hayır eyzan. Ben de iyiyim. Şükran cezilen, çok teşekkür ederim. Yani şükran kesiran da diyorlar ama şükran cezilen sanki daha çok kullanılıyor gibi. Ümmiyi, annem bihaceti ila eşya. Annem birkaç şey evet, annemin birkaç şey ihtiyacı var diyelim mi burada? Ümmi bihaceti illa bizatı eşyan bizatı eşyai. Evet, annemin birkaç şeye ihtiyacı var. İhtiyacı var. Evet. Hel hâzihil eşyai, bu şeyler tucedi ledeyke. Evet, bu şeyler sende var mı? En güzeli bu. Tabi daha farklı tercüme edenler olacaktır. Biliyorsunuz hel istifham eki mi mı anlamına geliyor Türkçe. Hel yerine bazen e de gelebiliyor. Elif yani. Evet.